Allah nubuyum ki ha.
Ya geliyorum lan yanına. SİNİRÖTESİ kanalına hoş geldiniz arkadaşlar, ben Orhan.
Ben Osman.
Ben Samet. Bugün sizlerle birlikte PUBG Mobile oynayacağız arkadaşlar. Evet. Bu ikinci bölümümüz olacak.
İnşallah
İnşallah. <clears throat> Bu inşallah yüklenen ikinci bölüm olacak. Yoksa biz daha çok bölüm çektik.
87 bölüm içinden ikinci olacak.
Tabii.
<laughs>
Nereye atlayalım?
Diğer bölüm çok kanlı banlı bir şeyler geçmişti. Yalan, tövbe yalan arkadaşlar.
Aslında
Hiç öyle bir şey geçmedi aslında. Direkt
Nereye atlayalım?
okul olmayan bir yere.
şuraya.
Tamam okul. Ben atlayacağım oğlum.
<laughs>
Beyler o zaman siz benden ayrılın. Ben kendi kasabama gideceğim. Ayrılın benden.
Nereye gideceksin?
Ayrılın benden, ayrılın.
Hayır.
Ya çıkın gidin, boşuyorum sizi.
Atla. Atla.
Boş ol, boş
Tamam istediğin yere.
Atla.
ol, git.
Hayır bırakmıyorum.
Anca beraber, gancayla da beraber hadi.
Kanca sevmiyorum be. Demir tadı var onda.
Sen demir <laughs> tadını nereden biliyorsun?
<laughs>
Balkon demiri yalamıştı.
<laughs> Oğlum şu devirde balkon demiri yalamayan da ne bileyim yani.
Samet git.
<laughs>
Şey çok güzel hareketlerde miydi diyordu ya. Hamileliğinde her zaman balkon demiri yalardım.
Hiç.
Yani insanın bir can... Osman daha havada mısın?
<laughs> Osman <laughs>
Süzülmeye bayılıyorum lan.
göğe çekilmiş herhalde, oradan geliyor. <laughs>
<laughs> Benim olduğum yerde Osman'ı mı çekecekler ya? Ayıp. La adamlar bot ya da normal. Beyler harcanırsam haberiniz olsun.
He.
O kadar kısa sürer mi lan?
Kim kimi yerse diyeyim sana. Çünkü elinde silah vardı sanırsam.
O tamam ben silah buldum. Hem de
Vursana lan.
bakayım.
Bot değil, bot değil, bot değil, bot değil, bot değil.
Öldürdüm lan ben.
Botmuş. Ya da değilmiş, bilmiyorum.
Ben de silah var geliyorum.
Oğlum bir videoya denk geldim. Direkt Osman geldi aklıma bak. Adam bota öldü.
<laughs>
Yok ben bota ölmüyor. Ciddiyim bak.
Bot bunu çatara çutara vurdu lan.
Yok ben de o yok.
Bota ölmek de büyük başarı lan.
Tabi lan.
Osman.
Adamı vuramıyor.
UMP var la, alırsın.
Oh beyler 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 gerçek çıktı, gerçek çıktı bir anda. Ama harcadım.
Lan ben daha kimseyi göremedim.
Ben şuraya işaret atayım. Ne?
Ben göreceğimi gördüm Osman inan ki. Boş ver görme daha iyi.
Gençler şuraya işaret at. O ne lan?
Oğlum vurduğum adam yok oldu lan.
Olur öyle lan.
Yani nereye olur? Adam bayılttım yok oldu.
Olur öyle dedi gönderdi.
<laughs> Bu ölür herhalde.
<laughs> Mı?
Ya dur kafamı karıştırma. Ölür herhalde bu.
İnşallah.
İnşallah.
Burada 2x vardı lan. 2x uçmuş.
Ben aldım.
Kardeşiniz burada savaş içerisinde.
Biz ne içerisindeyiz anasını?
3 kişi öldürdüm oğlum ben oyun başlamadan.
Dünyalılar hepinizden tiskiniyorum ben. O yüzden ayrıldım. Aha öldü la. Karban nerede öldü Allah? Osman yanına geliyorum diyorum, koşarak geliyor. Duyan da araba falan buldun sanır.
O iş sadece arabayla mı oluyor ya?
Gel be. <laughs>
<laughs>
Kirvem neredesin ya?
Tek kapılı araba buldum. <laughs>
<laughs>
<laughs> Bir de yüzsüz. Kim vurdu lan bunları?
Ben vurdum.
Sana
He, kesin lootladınız da.
ben
Aa
Durur muyuz?
bırakır mıyım?
mermi çıktı.
<laughs>
İyi mermi buldum en azından. İşime yarar. Oğlum bende hiç mermi yok lan. Yakalarsalar var ya çata çuta öldürürler.
Hadi inşallah.
Deme öyle deme.
Bendeki silahlar bile değişik lan. Kanas var elimde.
Nasıl değişik Osman?
Dikdörtgen böyle. <laughs>
<laughs>
Oğlum nereye gidiyorsunuz lan? Aha adam havaya fişek atmış. Havaya fişek atmış.
Ya Osman bir sal beni ya.
Sal beni gideyim.
Ben seni istemiyorum ya.
Adam ganas var diyor. VSS ile geziyor.
ESS Aykut Elmas oğlum bak. İkisi de leblebi atıyor.
<laughs>
Ama savaşa gidecek olsam Aykut'u getiririm.
<laughs>
Yetme artık. Atma artık. Emin misin?
<laughs> Girdi mi lan? Tüh lan. <laughs> Çok umutlanmıştım. Ortadaki ev benim. Gelmeyin vururum bak.
Oğlum sıkula gidelim.
Bomba.
Yanlışlıkla sıkıyorum. Ben yanlışlıkla sıka sıka mermiyi bitireceğim ha.
Hadi sıkla. Sıkmaz mı? <laughs> Gayet güzel bir çözüm.
Mantığın.
Moment onu.
O ben tanrım.
Oğlum kayboldum ben.
Müsaadenle mantığını sikebilir miyim?
Lan git küfür etme terbiyesiz.
Tamam.
Beyler kayboldum ben.
İzninle.
Kayboldum gözlerinde.
Yapma. Yalvarırım yapma. Lütfen.
Aa, çatışma sesleri.
Aa, biri bana sıkıyor.
Gideyim de hemen öleyim. Biri
Ölme. Ölme, ben bunu yerim.
beni sen güzel.
Ben lan o benimdi lan.
Dur lan.
Ben bilerek onun kafasına sıkacaktım.
<laughs>
Sen
Manyak.
Görevim mi?
oradan yaptığın kilimi çaldın ya.
O adam lan.
Görevim mi var?
Yok lan.
Ya
Allah nubuyum ki ha.
Bak burada.
oğlum görevim.
Bak gene vurdu ya.
Ben oğlum ateş ediyor bana. Vurmayayım mı mal?
Oğlum ben sıkıyordum zaten ilk baş.
Lan ben sizin sıktığınızı görmedim. Adam bana ateş ediyordu.
<laughs> Tamam ben sana bir şey demiyorum ki zaten, Osman'a diyorum. Ben sıkıyordum zaten ilk baş. Adam gelmiş gene vurdu ya diyor. Lan it, onu ilk ben gördüm. Sen orayı lootlarken.
Hadi Osman ilk Samet görmese bile. Ne yapar, seni mi bekliyor? Alan Osman kilasın yazık lan. Gariban çocuk.
Abi bekleyin.
Gariban çocuk. <laughs> Fakir.
<laughs>
Abartak mı daha da?
Örselenmiş.
Evlatlık falan. Neyse oraya gidelim. <laughs> O aramızda özel.
<laughs> Oo. Hani bunu 18 yaşında söyleyecektik.
<laughs>
Okulda bizi harcasınlar hadi.
Hadi.
Osman gel okula. Ya da vazgeçtim.
Geldim.
Ya zaten 17 senemiz okulda harcandı.
Çiz. Nasıl lan? <laughs> Ne ara harcadınız 17 seneyi? Oğlum ben size demedim mi taksit yaptıracaksınız diye.
Oğlum <laughs> bana 17 sene gibi geldi.
<laughs> Ama sadece 14 dakikaydı.
<laughs>
<laughs>
Evet arkadaşlar, bundan sonra replikleri böyle koymayacağız.
Hangimiz hanım hanım deyip bok edecek?
<laughs> Dur biri çıksın da yapayım da bok edeyim.
<laughs> Hatta sen bizi koru.
Öyle yapacağım zaten.
Çatıda ben varım acaba.
Çatıda neredesin? Adam benden sonra geldi çatıcı oldu ya.
Ne oluyor, ne oluyor, ne oluyor? Bensiz çatışma mı oluyor? Hayırdır?
Ben sıktım ha yanlışlıkla. Ana 3 seviye çanta bulmuşum lan. Hangi kerizin 3 seviye çantası vardı acaba?
Senin. <laughs>
Salak. Kimi öldürdüm dedim ya.
Ne bileyim oğlum, ölçmedim ki. Ben niye böyle gırtlaktan konuştuysam?
Çay mı fondipledin lan sen?
<laughs>
<laughs>
Kaşık diyaframa sıkıştı.
Aa hadi bomba var. Salak gibi gezeyim de. Aa drop düşüyor. Ona mı gitsem bombaya mı ölsem?
İkisi de aynı mantık zaten. Hangisini ölürsen işte. O piti piti say.
Bendeki çanta bomba beni vurur lan. Ben içeri gireyim yine.
Oh tiki ki ti miki riki miki ti
Ne diyorsun?
kikari rakik jimnastik.
Raki mi? Peki Raki de bizi görecek mi?
Kendime bomba atmak daha mantıklı. Kim görecek mi?
Raki. Bize gelecek mi amına?
Ha. <laughs> Geçsin artık Red'in mi? Osman çık git Allah aşkına. Hangi köşeye dönsem karşıma çıkıyor.
<laughs> O değil, benim de hangi köşeye dönsem karşıma.
Osman patlatırım git.
Bak bu sefer de yukarıya geliyor lan, yürü git.
Bak yemin ediyorum rakı bardağıyla oynar. Git.
<laughs>
Ya çık git buradan ya.
Bak oğlum bu sefer sen benim önüme düştün bak.
Kaçayım diye aşağı atladım burada çıktım. Kurtulamıyorum ya. Çatıya çıkamıyoruz mu geriye? Yok kurtuldum. <laughs> Hadi gidelim.
Evet güzel. Nereye gidiyoruz?
Poşinki. Dur lan Poşinki olmaz.
Tamam.
Sınır oradan geliyor. Rozo'ya dalarsak bence güzel bir... Ya Polyanlar ya Rozo. Seçin. İkisinde de savaşa girebiliriz.
Pollyanna. Savaşa gel savaşa.
Dedi ve öldü.
Savaşa gerek Osman'ı orada kaybedek. Biz basak gidek.
Sonra <laughs> olur. Sana diyecek ki beyler ya. Öldüm ya. Niye kurtarmıyorsunuz?
Şurada bir tane cip olması lazım.
Jip değil la. Şu şeyin adı neydi? Ha, bagicik vardı bir tane çalmadılarsa.
Lan buggy ile ne yapacaksın 3 kişi?
Bakıcıyım uyumak kim?
Ha, gideriz ya. Bir tane bize vurdura vurdura gideriz. Ben tak savaşı.
Oo.
Savaşı okulda savaşı. Okulun oradan geliyor.
Ya ona ben sıkıyordum.
Dibimizdeymiş işte.
Oğlum adam karşıda lan.
Dibimizdeymiş. Ya ben de arıyorum demin. Oo.
Şeyde lan şeyde. Orada bir tane daha var.
6x'le harcayabilir. 6x'te ne hayvan atmış. Ben onu yakalarım ha. Osman sen buggy'ye gitmiyorsun inşallah. Hayvan dibimde ne sıkıyorsun korkuttun. Biriniz arkama geliyordur herhalde.
Arkandayım. Arkan emin ellerde o.
Vazgeçtim adama dönerim.
Karşında adam.
Gördüm. O da beni.
Osman adamı öldür. Bu beceriksiz öldüremez Orhan senden.
Adamın yerini unuttum lan senin el becerine tüküreyim.
Gördüm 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 gördüm.
Önümden öyle bir geçti ki ben adamın yerini unuttum.
Ya şu sessizi çıkart tabancayı.
Osman şunu vuramadım.
Ben onu tutlayacaktım.
Araba geliyor. Ya da ayak iziydi bilmiyorum. Bir şey gördüm.
Adamın ayak izi. Atlayın şu motoru Allah da gelelim.
He tamam. Haydi gidelim. O zaman siz araç alın buraya gelin.
Şuradaki motorumuz var ya, onu alıp geliyoruz.
Ya da ben önde duraydım yavaş yavaş <laughs> vurdura vurdura gideydim.
<laughs> Sana mı vurduruyor? <laughs>
Bayrak aşağı vurduracağım ben size.
Osman bundan sonrasını sen katırlarla devam edeceksin.
<laughs>
Tamam sen motora, arabamı bana bırak.
Biz de titanyum gemimize gideceğiz.
İn lan arabadan. Bir daha.
Arabamı. Kamusallaşmaya bak be.
Sen ne ki bu şey devletli yok. Neyse içeriye alınmayalım. <laughs>
<laughs> Sus lan. Alın beni buradan. Beni buradan.
Ne oldu lan? Motorum yanıyor Fuat abi.
Osman yanıyormuş.
Çıkayım.
Osman yanına gitsene abi.
<laughs> Ondan bir şey olmaz ya.
Osman. Osman senin aracı niye bıraktın?
Yanıyor.
Oğlum ben motorun tekerlerini patlatacaktım. Samet yanlış yöne gidiyor.
Arabaya bak.
Vay.
Osman'a araç almaya mı gidiyoruz?
Şuralarda bir tane olması lazım.
Tamam. Samet lütfen önden ben gideyim. Bir tane efsaneyi gerçekleştirmek istiyorum. Lütfen.
Lan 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 biri bana bayılttı lan beni.
Biri bana bayılttı ne amına koyayım ya.
Oo.
Hem de 3 kişi bayılttı. 3 kişi var benim orada.
Ben dedim abi ilk bunu yiyecekler dedi.
Ben dedim Osman'ı bırakak kaçak diye.
He.
<laughs> Demek ki buymuş. <laughs>
Kaç kaç kaç.
Gelin de öldürün şunları gelin.
Sen ölmüşsün kardeşim bize ne? Yaşasaydın gelir öldürürdük.
Kardeşim bak biz gelirsek biz de ölürüz. O yüzden Orhan ne yapıyorsun?
Katırlarla gidelim yavaştan. Bende 6x var.
3 kişi vurdular beni.
Yani daha kolay ölürüz.
Nereden sıktılar Osman? Onu da bir söyler misin?
Tam okulun orada hacı benim öldüğüm.
Aha okulun arka tarafında lan. Gördüm.
At beni at beni at beni.
Kaç kişi var orada? İyi bak.
Yeri bir işaretlesene. Almaya çalışacağım.
Şurada gördüydüm bak birini de oradan değişti artık.
Denk getirsem hani 6x'ten avlarsam diye. Birini mi görüyorum ben? Kör mü oldum? Işık mıydı bu gözlerimdeki? Yoksa sen.
Aha lan biri evin içinde lan.
Hangi ev olsun?
Oo sıktı lan. Ulan oğlum bir durmadın ya.
Lan yukarıda aha.
Bele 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 bele. Geliyorlar mı?
Oo geldi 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 dibinde lan. Dibinde arkanda. Araç otun orada.
Yok.
Karşı taraf.
Görmüyorum.
Arkanda diyorum.
Görmüyorum.
Arkanda diyorum. İyice oraya dönüyorsun lan.
Görmüyorum.
Arkanda diyorum. Döndün.
Ben ise hacı onlar koordineli yerleşmişler. Beni direkt avladılar.
Kardeşim görmedim dedim. Uzatma. Hazır çek.
Arkandaydı ama.
Samiyet hazır çek.
Dur lan oyuna girmedim.
İlla kardeşim dedirteceksiniz kendinize.
Kardeşim mi dedim bize?
Eltim dedim ama.
Ne?
Küfür dedim. Dünya hayret eltimsiniz.
Eyvallah.
Eyvallah.
Ama Mars'ta yakalarsam.
<laughs>
Gelinim olursun.
Gelin olmuş. Gitmiyoruz mu oğlum hadi.
Ay.
Baş koymuşum Türkiye mi?
Sen koyma lan.
Oh. Sen geçsin onu. Aha bizim ev burada.
<laughs> Osman yok.
Bak burada
<laughs>
nasıl yok? Gidiyor mu?
Bilmiyorum ki. Osman hadi görüşürüz. <laughs>
Hadi görüşürüz Allah. Bak o kadar. Bak ben dedim ki Osman'ı harcarlar, harcarlar. Sen dedin ki kaçar, kaçtık. Her dediğimiz oluyor.
Sonuç ne oldu?
Ben altı
<laughs>
Oğlum abim geldi de o yüzden sıkıntı oldu.
metre.
Oyuna bakmadım o ben.
Böyle Samet biri indi haritaya söyleyeyim. Bu mahalleye.
Aa, evin içinde. Kesin benim.
Çatıya da Osman diye biri indi.
Lan o indiğine benim lan Orkan.
İndi.
Ulan
Bir geldim.
Girme oraya.
adamla kapışıyorum.
Bir geldim. Bir geldim.
Adamla kapışıyorum. İyi bay.
Geleyim ben yardıma. Osman bir geldim bir geldim. Git lan buradan.
İyi başlık aldık en az.
Kafasını almış Osman. O ne lan? Hı. Aynı.
Ah biri bana sıkıyor. Kim o bana sıkan?
Aha arkanda lan.
Geliyorum lan ölmeyin.
Yani
Kardeşim bir adam vuramadınız be.
Şarjör boşalttım da komple çatıya duvara falan bir yerlere gitti.
Bak şuradan geldim.
Ben niye öyle basıyorum ya? Dur ya.
İki mermim var lan. Yok şarjör
Pompalıysa atabilirim biraz.
yok zaten yok şey lan mermi var da. Silahın kapasitesi beşlikten değil ikiliktenmiş. Ya biri yakalasa İstiklal Marşı'nı tersten okuyacak.
He. Bizim arkadaşı yaptılardı lan ortaokulda.
Hadi kavga edenleri çarpıyor Ali.
cidden mi lan? Yaptılar böyle bir şey.
He.
Senin ya.
Takıldığı noktalar çok gereksiz değil mi? <laughs>
<laughs> Çok farklı yerlere odaklanıyorsun Osman.
Biz 5. sınıftaydık, arkadaşı çektiler. Tabii anlatıyor tabii. Yani.
Bunu anlatacağım mı?
<laughs>
<laughs>
İstiklal, tuvalette İstiklal Marşı'nı tersine okutmuşlar oğlana.
Oğlum. <laughs> Sen niye anlatıyorsun bunu?
Bunu yapan 8. sınıflar mıymış acaba o zaman?
Tabii. İki kişi var.
Beyler daha fazla kirli çamaşır var mı?
Orhan sana doğru da geliyor.
Dökelim.
İki kişi var. Sana doğru geliyor.
3 kişi 3. 2 değildir o.
Abo. Beni bayılttı.
Bayılttım onu.
Orhan.
Arkada bir kişi daha varmış ya.
<laughs> Tekrar girelim mi?
Yok be, abartmayalım ya.
Girek be.
Hadi gir hadi. Hadi izin veriyorum hadi.
Hadi gidip normal maç girelim.
He gir.
<laughs>
Diğer normal maç 25 dakika sürüyor. <laughs> Bunların...
Aslında Samet normal maç girsem, o maçı da ikinci bir video olarak kaydetsem.
Ya bir dur ya, karıştırma oraları. Hadi hazır çekin de gidelim.
Öyle yok.
İyi be. Sen de bir sus be.
Kes lan.
Bana mı dedin lan? Keltoş.
Bana mı dedin ya?
Osman.
Lan.
Osman. Bak.
Söylemedim oğlum.
Bak küfüre çok yakınlaşıyorsun.
<laughs>
Yapma. Canını yakarım.
Demedim ama. Öyle bir replik vardı aklıma gelince.
İki iyi.
Ne diyorsun bunlar?
Ve Japon çizgi film karakterine dönüşüyorsun Osman.
<laughs>
Onu yalnız yapan Samet.
Mal ya.
Hayır. O seninkini yaptığı için öyle oldu. Gidiyorum lan ben. Oğlum niye takip etmiyorsunuz lan? Ve sen niye Osman takip ediyorsun?
Ben takip ediyorum oğlum.
<laughs> Sen niye Osman takip ediyorsun?
He lan doğru dur. 3 ile 2 karıştırmışız. Dikine niye iniyoruz oğlum? Orada kimse yok ki.
Buradan ilerledik.
Ben sizi suya götürecektim
Bu
<laughs> Susuz mu getirecektin?
ya. Evet. Niye söylüyorsun lan?
Oğlum bir sürü adam indi.
Ben diyecektim.
<laughs> Geri dön, geri dön.
Ne olur geri dön.
İlahi AKM buldum anasını satayım. En azından.
Antrenör koçu Münir.
O ne lan?
İnşallah KM'den önce.
Orhan ışınlandı birazcık.
<laughs>
Beyler siz neredesiniz? Benden bayağı uzaksınız herhalde.
Orhan sola gidiyordu.
Konya yoluna yeni geldik Osman.
Orhan sola gidiyordu, bir anda sağdan devam etmeye başladı.
<laughs> Arkama bir baktım. Oo, M416 bile buldum lan.
Oğlum hiçbir yerde silah yok.
Şurada adam olması lazım galiba.
Ha silah yok silah.
Lan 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 lan. Al ağzına tükürdüm.
Ahmet öleceğim. Silah varsa geleyim lan. Sizi izliyorum şu an.
Var var.
Varmış gel.
Sen ne ara?
Ay vurdu. Oo arkamdan vurdu. Samet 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 Samet. Arkandan köyde. Arka geliyor bir tanesi sana geliyor.
Lan al al ağzın. Lan oğlum Osman koş. Yarıladım canını da itin. Ölmedi.
Aha biri bana sıkıyor oğlum. Nereye koş?
He öldük.
Ben öldüm bile.
Osman ya.
Bence ben bu bölümü keseyim, hiç koymayayım.
Arkamdan iki kişi.
<laughs>
Kes kes.
Koy kanka koy.
Ya yürü git, neyi koyuyorsun oğlum ya?
Koy koy.
<laughs> Bu ne ya?
Oğlum burayı koyarsan artı 18 ibaresi yaparlar ya.
Neyse dur. Hacı şu ana menüye gerek, orada sonlandırayım.
Koy lan koy. Başına da artı 18 diye belirt ama.
<laughs> Yok ya. Neyse.
Koy lan koy.
Evet arkadaşlar.
Güzel.
Sus lan. Evet arkadaşlar, bu videoluk bizden bu kadar. Kendinize iyi bakın. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı ve yorum yapmayı unutmazsanız seviniriz.
Kendinize iyi bakın, görüşürüz.
Yani uzun lafın kısası kardeş payı bitmiştir.